Sevgili nazik izleyicilerim, ne kadar iyi olduğu tartışmaya açık olsa da Bridgerton'ın üçüncü sezonu Netflix'in tüm zamanlarda en çok izlenen dizileri listesine onuncu sıradan girmeyi başardı. Bu önemli başarıya rağmen dizinin showrunner'ı maalesef geçtiğimiz günlerde dördüncü sezonun en erken iki yıl sonra yani iki bin yirmi altıda yayınlanacağını açıkladı. Yeni sezonun gelmesine daha çok vakit var. O yüzden sizler için dördüncü sezonu beklerken izleyebileceğiniz şahane dönem dizilerinden oluşan bir liste hazırladım. İşte Bridgerton sevenlerin hoşuna gidebilecek yedi dizi. İlk sırada önereceğim dizi Dickinson. üç sezon olarak Apple T V Plus'ta yayınlanan bu dizi bin sekiz yüzlü yıllarda yaşamış Amerikalı gizemli kadın şair Emily Dickinson hakkında. Bir biyografiden ziyade modern dokunuşları olan bağ kurulabilir bir komedi dizisi. Genç Emily Dickinson'ın cinsellik, cinsiyet rolleri, toplumsal beklentiler gibi konulardaki bakış açısını yansıtıyor. Hailee Steinfeld'i başrolde izliyoruz. Kendisi gayet iyi bir performans çıkartıyor ama benim dizideki favori karakterim kesinlikle Wiz Khalifa'nın canlandırdığı Dad oldu. Normalde pek şiir seven bir insan değilim ama bu diziyle birlikte Emily Dickinson'ın şiirlerine ilgi duymaya başladım. Çok etkileyici, çok farklı bir tarzı var. İnsanı derinden etkiliyor. Bu şiirleri hikayenin içerisine de çok güzel yedirmişler. Dizi absürt bir yaklaşım tercih etmiş. Çok gerçekçi yaklaşsalar çok dramatik olacağını düşündüler hikayenin, belki de bilemiyorum. Sürreal bir tarz var diyebiliriz. Ne gerçekten yaşanıyor, neler Emily Dickinson'ın hayalinde yaşanıyor birbirinden ayırt etmek biraz güç. İlk bölümlerde diziyi biraz tuhaf bulabilirsiniz. Emily Dickinson da <laughs> tuhaf bir kadınmış zaten ama bu size engel olmasın, mutlaka bir şans verin derim. İkinci sırada önereceğim dizinin ismi Sanditon. Jane Austen'ın bitmemiş son romanından uyarlanan Sanditon, aynı Bridgerton gibi Regency era İngiltere'sinde geçiyor ve genç Charlotte Heywood karakterini merkezine alıyor. Charlotte tesadüfen tanıştığı Parker ailesiyle birlikte yazı geçirmek üzere Sanditon kasabasına geliyor. Parker ailesi eskiden bir balıkçı köyü olan Sanditon'ı insanların tatillerini geçirecekleri bir sahil beldesi olarak yeniden inşa etmeye çalışıyorlar. İşte dizide Charlotte'ın bu kasabada tanıştığı değişik insanlar ve yaşanan olaylar üzerine Charlotte'ın tanıştığı ve Jane Austen vari bir şekilde başlarda pek anlaşamadığı önemli bir karakter de Theo James'in canlandırdığı Sidney Parker. En son Netflix'in The Gentlemen dizisinde izlediğimiz Theo James bence gerçekten dönem dizilerine çok uygun bir oyuncu. Bu tarz projelerde kendisini daha çok görmek isterim. üç sezon olarak İngiliz P B S kanalında yayınlanan Sanditon bir dönem dizisi olduğu kadar bence bir yaz dizisi de. Çok yormayan, eğlenceli, beklenmedik twistlere sahip, aşk, ihanet, skandal dolu romantik bir dizi.
Üçüncü önereceğim dizi Belgravia olacak. Sırlar, dedikodular, yalanlar, skandallar. Sanırım bu mini diziyi bu dört kelimeyle özetlemek mümkün. Hikayenin merkezinde Londra'nın yeni zenginlerinden Trenchard ailesi var. Bu ailenin uzun yıllardır sakladığı bir sır yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlıyor ve bu durumun hem onları hem de Londra'nın eski zenginlerini nasıl etkilediğini izliyoruz. Yılın en iyi dizilerinden Fallout'un başrolü Ella Purnell dizinin kadrosunda yer alan isimlerden biri. Dizinin yaratıcısı ise Downton Abbey'nin de yaratıcısı olan Julian Fellowes. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, hemen herkes biliyor ve izlemiştir diye düşündüğümden Downton Abbey'i listeye almadım ama eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin derim. Çünkü bence gelmiş geçmiş en iyi dönem dizilerinden bir tanesi Downton Abbey. Önereceğim bir diğer dizi ise The Empress olacak. Dönem dizileri çoğunlukla İngiltere'de ya da Amerika'da geçer. Bu dizi ise bizi farklı bir ülkeye götürüyor. Bu sefer Avusturya'dayız. Netflix'te yayınlanan ve gerçek olaylara dayanan dizi, Avusturya İmparatoriçesi Elizabeth'in, namı diğer Kraliçe Sisi'nin henüz on altı yaşındayken İmparator birinci Franz Joseph ile tanışmasını ve evliliğinin ilk yıllarını konu alıyor. İkilinin şehvetli romantizmi gerçek bir aşk evliliğine işaret etse de Sisi, Viyana Sarayı'nın katı normlarına karşı mücadele ederken birçok zorlukla karşılaşıyor. Alman yapımı dizinin ilk sezonu altı bölümden oluşuyor. İkinci sezonda gelecek. Dizinin başrolünde Devrim Lingnau var. Kendisi Türk asıllıymış, babası Türk, annesi Almanmış daha doğrusu. Bence bu diziyi listedeki diğer dizilerden farklı kılan temel unsur gerçekçi oluşu. Hem bize saraydaki entrikaları gösteriyor hem de aristokratlar eğlence, zevk-ü sefa içerisinde yaşarken halk nasıl zorluklarla boğuşuyor onu da gösteriyor. Netflix'te yayınlanan önermek istediğim bir başka dizi de İtalya çıkışlı The Law According to Lidia Poet. Ben bu dizinin Netflix'in gizli cevherlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Dizi İtalya'nın ilk kadın avukatı Lidia Poet'in gerçek hayat hikayesine odaklanıyor. bin sekiz yüzlerin sonunda Torino'da geçen hikayede Baro, Lidia Poet'in baroya kabulünün yasalara uygun olmadığı hükmüne vararak onu sırf kadın olduğu için avukatlık yapmaktan men ediyor. Beş parasız ancak gururlu bir kadın olan Lidia bir yandan mahkeme kararının bozulması için temyize gitmeye hazırlanırken diğer taraftan kardeşi Enrico'nun hukuk bürosunda işe giriyor. Zamanının çok ötesinde bir yaklaşıma sahip olan Lidia, dış görünüşlerin ve ön yargıların ardındaki gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışarak zanlılara yardım ediyor. Oldukça sürükleyici bir dizi olan The Law According to Lidia Poet set ve kostüm tasarımlarıyla göz kamaştırıyor. Diğer taraftan da her bölümde ele aldığı farklı vakalarla izleyicilerin polisiye beklentisini de fazlasıyla karşılıyor bence.
Eğer bir günde bitirilecek farklı bir dönem dizisi arayışındaysanız bu diziyi kaçırmayın derim. İlk sezon altı bölümden oluşuyordu. Netflix diziye ikinci sezon onayı da vermiş. Geldik altıncı önerime. Bu dizi benim son dönem favorilerimden biri. İsmi de The Gilded Age. Yine Julian Fellowes tarafından bu sefer H B O için yaratılmış dizi. Şimdiye dek iki sezonu yayınlandı. Üçüncü sezon onayı da aldı dizi. Adı üstünde Amerika'nın altın çağında geçiyor ve bin sekiz yüz seksenlerin New York'unda sosyetenin eski zenginleriyle yeni zenginleri arasındaki çatışmaya odaklanıyor. Babası ölünce beş parasız <laughs> kaldığını öğrenen Marion, New York'taki eski zengin halalarının yanına taşınıyor ve kendini bu çatışmanın tam ortasında buluyor. Bu dizinin benim için en cezbedici tarafı muazzam karakterleri. Oyunculuk ve prodüksiyon kalitesi şahane. Kadroda da zaten Carrie Coon, Christine Baranski, Cynthia Nixon, Louisa Jacobson, Morgan Spector gibi müthiş isimler var. Agnes Hala'ya özellikle gerçekten bayılıyorum. Öyle bir laf sokuyor ki herkese. Her seferinde kahkaha atıyorum onu izlerken. Ve Bertha Russell ile George Russell'ın ilişkisi de müthiş bana sorarsanız dizide. The Gilded Age her şeyin mümkün olduğu bu dönemde sınıf çatışması, ihanetler, skandallar, gerçek aşk arayışı, siyahların toplumda var olma çabası gibi pek çok farklı konuya değiniyor. Son önerime geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Eğer kanalda yeniyseniz ben Burcu Babal. Her hafta dizi ve film incelemeleri paylaşıyorum bu kanalda. Eğer izlediğiniz video hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum bırakarak, Patreon ve katıl aboneliği başlatarak da bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Ve geldik son önerime, The Gilded Age döneminde geçen bir diğer yapım, ismi The Buccaneers. Amerikalı yazar Edith Wharton'ın bitiremediği son romanından uyarlanan dizi hem tema olarak hem konu olarak listedeki Bridgerton'a en çok benzeyen yapım açıkçası, ki zaten muhtemelen bu projenin onaylanma sebebi de Bridgerton'ın başarısı. Apple T V Plus'ta yayınlanan dizinin merkezinde aileleri New York'un yeni zenginlerinden olan bir kız arkadaş grubu var. Aralarından birinin bir İngiliz aristokratıyla evlenmesiyle bu genç kızlar kendilerine uygun birer koca bulmak üzere sosyeteye tanıtım sezonunda Londra'ya gidiyorlar. Tabii bu genç hanımlar şamatacı davranışları ve parti yapma tarzlarıyla İngiliz elitlerinin katı geleneklerini alt üst ederek ortalığı birbirine katıyorlar. Dizi modern bir bakış açısıyla, modern değer yargılarıyla ilerliyor. O yüzden çok fazla ciddiye almadan izlerseniz muhtemelen daha çok keyif alırsınız. İlk sezon sekiz bölüm bu arada. Dizi ikinci sezon onayı da aldı.
Bridgerton sevenlerin hoşuna gidebilecek yedi dizi listemde yer alan yapımlar bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım aralarında ilginizi çeken diziler olmuştur. Sizlerin en sevdiği dönem dizileri hangisi? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Benden bugünlük bu kadar dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.